Merhaba sevgili Turrehberin takipçileri. Boğaziçi'nde güzel bir günde sizleri selamlıyoruz. Biz Bebek Aşiyan üzerinden devam ediyoruz Rumeli Hisarı sahile doğru. Güzel bir yürüyüş yapıyoruz ve yürüyüş yaparken sizlerle de bu güzel anı paylaşmak istedik. Rumeli Hisarı sahilde olduğunuz zaman hemen karşınız zaten, şöyle durup bakalım. Anadolu Hisarı, bakın Göksu Deresi, Küçük Su Kasrı, hemen devamında sahil, Anadolu yakasında böyle devam ediyor. Kandilli ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, yani ikinci köprü. Güzel bir hava. Bakın hemen Rumeli Hisarı da karşımızda. Aşiyan Mezarlığı, Aşiyan sahil. Çok rüzgarlı ve burası Boğaz kesen, Boğaziçi'nin en rüzgar alan bölgelerinden biri. Şimdi geriye doğru yürüseniz, Bebek'e gitseniz ya da diğer tarafa Emirgan'a gitseniz bu kadar esmeyecektir ama bu Boğaz kesen çok fazla rüzgar alıyor. Adı da zannediyorum o yüzden Boğaz kesen. Bakın hemen arka tarafta da birinci köprü Boğaziçi karşımızda. Birlikte yürüyelim istedim. Şöyle Boğaziçi'nin o güzel kokusunu içimize çekelim Rumeli Hisarı'na doğru. Rumeli Hisarı bu gördüğünüz sahilden ibaret değil tabii. Hisar'a geldiğinizde mutlaka aradaki merdivenlerden eski köşklerin, binaların içine doğru ilerleyin. Çok güzel, çok keyifli bir semt Hisar. Bakın size Boğaziçi'nin güzelliğini de yakından şöyle bir göstereyim sevgili takipçiler. Şu güzellik nedir? Muhteşem. Boğaz'ın suları bugün turkuaz mı desem, mavi mi desem, o kadar güzel ki sevgili takipçiler. Boğaziçi'ni sizlerle doyasıya paylaşmak istiyorum. Bakın, oh çok güzel. Aşiyan yollarından. Tabi yine nispeten kirli ama Arnavutköy tarafına gittiğinizde sahilin çok daha kirli, çok daha kötü olduğunu göreceksiniz. Şöyle bakın, şöyle seyredin. Hepinizi Rumeli Hisarı'ndan, sahilden, Boğaziçi'nden sevgiyle selamlıyorum.